Efendim C N N Türk ekranlarından herkese iyi hafta sonları, sınavlar ve süreçleriyle ilgili çok önemli gündem maddelerini ekranlarınıza taşımak için karşınızdayız. Önceleri sadece sınavların ardından sınavları değerlendiren hafta sonu programlarıyla karşınızda olacağız. Ancak Haziran ayının sonundan itibaren ardı ardına her gün yapacağımız yayınlarda hem sizleri çok değerli kurumlarımızla buluşturacağız hem de sorularınızı cevaplayacağız, rehberlik etmeye çalışacağız. Yeri gelmişken hatırlatmak da isterim. Bizleri Twitter ve Facebook adreslerimizden her zaman ulaşabilir ve soru ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Evet efendim, sekiz yıllık birikim ve deneyimimizin ışığında bu yılda C N N Türk ekranlarında yapım ortağım sevgili Müge Arda ile birlikte hazırlayıp ekranlarınıza getirdiğimiz Eğitim ve Başarı başlıyor. Çok önemli bir uzman kadroyla hazırlandık biz bu yılki yayınlara. Bugün de bu önemli kadrodan yine çok önemli bir ismi ağırlıyorum stüdyomda. Rehberlik uzmanı Sayın Salih Toyran Hocam bizle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Dün S B S yapıldı hocam. Haziran ayı neredeyse artık sınavlar ayı haline geldi öğrenciler açısından. Şimdi sizin gözünüzle, bir rehberlik uzmanı gözüyle dün son kez yapılan S B S nasıl bir sınavdı?
Evet. Aslında dünkü sınavı değerlendirmeden önce eğitime bir teğet vurgu yapmak icap ediyor, gerekiyor.
Buyurun.
Eğitim malumunuz Türkiye'de zor yönetilebilen bir süreç.
Buyurun.
Çünkü Türkiye genç bir nüfusa sahip ve herkes çocuğunu iyi okullarda okutmak, eğitmek istiyor.
Evet.
Hatta Anadolu'da şöyle bir tabir vardır ya, ceketimi de satar okuturum.
Evet.
Dolayısıyla herkes iyi eğitim alsın diye uğraşıyor. E, tırnak içinde söylüyorum, iyi okulların sayısı da maalesef çok az ülkemizde. Bütün okullar standartize edilmiş değil.
Evet.
E, hal böyle olunca bir yarış, bir sıralama kendiliğinden e, olmak zorunda kalıyor.
Zaten aslında e, merkezi yapılan bu sınavların temel amacı sıralama sınavı olması değil mi hocam?
Evet, tabii ki tam da isabet buyurdunuz. Şöyle ki sekizinci sınıfta yapılan, sekizinci sınıfta yapılan bu sıralama sınavının adı S B S oluyor.
Evet. Evet.
Aynı sıralama sınavını dört yıl sonra öğrenciler Y G S, L Y S adıyla giriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla iyi okullar e, bu sıralama sınavlarına girmek, e, iyi öğrenciyi seçmek için girmek durumundalar. Bu sınavlar onun için yapılıyor. Kaldı ki e, benim şahsi kanaatim bu sıralama sınavları iyi ki de yapılıyor. Çünkü düşünsenize, eğer merkezi olarak bu sıralama sınavları yapılmasaydı işin içerisinde aklımıza bile getirmek istemeyeceğimiz değişik yol ve yöntemler girebilirdi.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Onun için merkezi yapılıyor, tek elden yapılıyor. Çocuklar bir sıralamaya tabi tutuluyor. Onun sonunda da sonucunda da öğrenciler e, okullara gidebiliyorlar.
Peki yeri gelmişken hemen şunu da sormak istiyorum. Şimdi madem bu bir sıralama sınavı, dünden beri e, ekranlarda sorular çözülüyor, paylaşılıyor ve öğrencilerden sorular zordu, sınav zordu duyuyorum. Şimdi bu gözle baktığınız zaman eğer zor bir sınav ise ve bütün öğrencilere zor ise bu bir sıralama sınavı olduğu için aslında telaşa yok, gerek yok diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Evet, biz çocukların tarafındayız buradan baktığımızda.
Evet.
Çünkü çocuklar zaten sekizinci sınıfta ciddi bir ergenlik yaşıyorlar.
Evet.
O dönem bir de sıralama sınavına tabi tutuluyorlar. Ee, dediğiniz doğru ama şöyle de değerlendirmek lazım. Ee, çalışmalarını sekizinci sınıfa bırakan e, adaylar, öğrenciler biraz zorlandılar. Çünkü sarmal öğretim sistemi e, uygulanıyor. E, dün yapılan sınava yaklaşık bir milyon e, öğrenci girdi. bir milyonu aşkın öğrenci, evet, bir milyon yüz on altı bin öğrenci girdi.
iki yüz öğrenci, evet. Evet.
E, bu öğrenciler altıncı sınıfta, yedinci sınıfta da çalışanlar bu öğrenciler içerisinde e, yani temel atanlar, uğraşanlar, gayret gösterenler daha başarılı oldular. Gözlemimiz o. İşi sadece sekize bırakanlar daha az başarılı oldu, zorlandılar.
Zorlandılar belki. Evet.
Sarmal müfredattan kasıt şu. Ee, örneğin bir konunun yüzde yirmisinin altıncı sınıfta, yüzde otuzunun yedinci sınıfta, yüzde ellisinin de sekizinci sınıfta e, anlatılması. Sarmal müfredat bu. Dolayısıyla öğrenciler şunu da söyleyebiliyorlar. Hocam hani sadece sekizden çıkacaktı. sekizden çıktı ama sarmal müfredattan dolayı altıya yediye vurgu yapan sorular da vardı.
Evet. Peki tartışmalı soru var mıydı hocam?
Evet.
Yani sizin gözleminizde, ben çünkü bazen Twitter'da ve sosyal medyada genç arkadaşlarımla buluşuyorum, sohbet ediyoruz. Hem zordu diyorlar hem de bazı kafalarına takılan sorular olmuş. Sizin gözünüzde var mı öyle bir şey?
Ee, Dün sınavdan sonra e, ciddi bir ekiple arkadaşlarla oturuldu, değerlendirildi. Sorular tek tek e, bakıldı. E, tartışılan bir soru yok. Sınav gayet temizdi.
Çok güzel.
Normal bir sınavdı önceki yıllara nazaran. Fakat ders ders ben birkaç bir şey söylemek istiyorum özellikle. E, Türkçe'de anlam sorularının ağırlıklı geldiği, e, paragraf sorularının önceki yıllara göre daha uzun olduğu e, ve öncüllü soruların olduğu, uzun paragraflardan oluşan ve öğrencilerin Türkçe'de çok zorlandıklarını gördük. Buna şahit olduk.
Aslında bu üniversite sınavlarında da geçen yıl öğrencilerin çok dile getirdiği başlıklardan bir tanesiydi. Sanıyorum galiba S B S de buna hazırlık yapıyor. Ne dersiniz?
Evet, dört yıl sonra yapılacak sınava belki de yetkililer öğrencileri hazırlıyorlar.
Değil mi?
Uzun soruları zaten gördüklerinde öğrenciler, e, tabiri tırnak içinde söylüyorum, e, ceylan görmüş arslan gibiler <laughs> böyle korkuyorlar. <laughs> e, Türkçe sorularını
Evet. Ama sanıyorum okuma alışkanlığını elde etmek, uzun vadede bu alışkanlığı elde etmek bundan sonraki bütün sınavlar için çok önemli.
mutlaka öyle. Merkezi sınava girecek bütün adaylar, bu S B S olur, adı başka bir şey olur, üniversite sınavı olur ama K P S S olur hatta yeri geldiğinde e, merkezi sınavlarda uzun soruların sorulduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Matematik sorularına geldiğimizde bu yıl e, yeni bir şey gördük. E, yirmi soru içerisinde on iki tanesi geometriden çıktı. E, çok fazla geometri sorusu vardı.
Evet.
Bir de e, bakanlık e, görsel içerikli sınav sorular sormamışlardı. Öğrenciler evet e, onda da e, biraz zorlandılar.
Evet.
Özellikle Türkçe matematikte öğrenciler çok zorlandılar. Bunu gördük.
Evet.
Ama e, sosyal bilgiler, e, fen teknoloji ve yabancı dilde e, geçen yılla paralel, e, eşit düzeyde, aynı düzeyde soruların çıkmış olduğunu gördük. E, bu dün sınava giren bütün öğrencilere öncelikle geçmiş olsun dedik zaten. Evet. Öyle girdik, giriş yaptık. E, hepsi aslında başarılı olsalar da olmasalar da dokuzuncu sınıfa geçmiş oldular. Böyle bakmaları gerekiyor.
Evet. Bir bitiş değil, yepyeni bir başlangıç aslında.
dokuza geçmiş oldular. Tabii yeni bir başlangıç, lise dönemine başlamış oldular. O yeni adıyla dört dört dördün son dördüne başlamış oldular.
Evet.
Şimdi bu sınavla e, gidecekleri okulun adını koyacaklar aslında. İşte fen lisesi olabilir, öğretmen lisesi olabilir, Anadolu Lisesi olabilir, e, mesleki liseler olabilir.
Evet.
Onun adını koymuş oldular. O anlamda e, bu bir bitiş değil, başlangıçtı. Bunu da teslim etmek gerekiyor. Ben sınavı değerlendirirken e, şunu da göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ortalamalara bakmak lazım. Son üç yılın ortalamalarına. E, mesela e, sosyal bilgilere bakalım. iki bin onda dokuzdu ortalaması, Türkiye ortalaması, net ortalaması.
Evet. Evet.
E, bir sonraki yıl tekrar gene dokuzdu. E, sonraki yıl gene dokuzdu. dokuz altmış yedi, dokuz otuz bir, dokuz altmış yedi ama dokuzdu.
Demek ki bir benzer sorular ya da benzer zorluktaki sorularla karşı karşıyaydılar.
Evet, benzer sorular, benzer. Evet. Yani biz aslında bu önceki yılların ortalamalarına bakarak bu yılda e, ortalamaların benzer olacağı öngörüsünde bulunabiliriz. E, dolayısıyla hani öğrenciler soruyorlar ya çoğunlukla, ya artar mı, azalır mı, düşer mi?
Peki, çok güzel. Evet.
E, emin olsunlar ki e, ortalamalar değişmeyecektir. Çünkü bu çok önemli, önemli bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Bu merkezi sınavlar e, öğrencileri imtihan ettiği kadar sınavı yapan mekanizmayı da imtihan ediyor. Şöyle ki, evet, şöyle ki örneğin Eğitim Teknoloji Genel Müdürlüğü yapıyor bu sınavı bakanlık birimlerinden.
O da doğru, evet.
Ee, eğer ortalamalar dört net düştüğünü düşünelim. Türkçe'de ya da matematik ya da sosyal, fen teknoloji, İngilizce fark etmez. Birisi bu sınavı uygulayıcıya demez mi? Kardeşim niye düştü bu netler? Dolayısıyla öğrenciler rahat olsunlar. Sınava girerken sadece kendileri sınav olmuyor. O sınavı yapan, organizasyonu yapan ekip de sınav oluyor.
Evet.
Hiçbir e, yetkili bu soruya muhatap olmak istemez. Niye zor sordunuz, ortalamaları niye düşürdünüz?
Niye düşürdünüz?
Onun için hani ortalamalarda böyle büyük dalgalanmalar beklememek lazım.
Beklemiyoruz, evet.
Ee, önceki yıllarla paralellik arz ettiğini, arz edeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Zaten hocam muhtemelen şöyle, yani sınavdan çıkan herkes bir telaşlı oluyor. Bunca yıldır eğitim programları yapıyoruz ve gördüğümüz her şey sınavdan çıkan arkadaşlar başaramadım duygusuyla çıkıyorlar ama telaşa hiç gerek yok. Sonuçlar her zaman e, hak ettiğimiz değerlerin etrafında dolaşıyor.
Bir de şu eklenebilir belki son olarak o orasına.
Buyurun. Buyurun.
E, bu sınavların sadece her yıl özneleri değişir, giren öğrenciler değişir. Müfredat değişmez, konular değişmez, soruyu hazırlayan ekip değişmez, sadece sınava giren özneler yani öğrenciler değişir. Dolayısıyla o heyecanı öğrenciler yaşıyor sadece. O anlamda e, sınavdan çıktıktan sonra çok e, objektif değerlendirmede bulunamıyorlar. İlk anda hocam battım, yıkıldım, olmadı vesaire diyorlar ama sonrasında daha böyle sağlıklı e, baktıklarında aslında işin tam da öyle olmadığını söylüyorlar.
Evet, aynen aynen ondan bahsediyorum. Evet.
Şöyle deriz ya hep sınavda e, sorular çözülürken öğrencilere hep zordur da öğretmenlere kolaydır deriz. <laughs> Öyle de bir tarafı var.
Peki hocam, şimdi bu yıl e, öğrenci e, öznesi değişiyor dediniz ama değişen e, bir takım sistemsel değişiklikler de var. Mesela yedi yüzlük puan sistemi. Şimdi kafalarımız karıştı. Eskiden biz beş yüze göre konuşmayı bilirdik. Bir çocuğun puanını duyduğumuz zaman da e, şeye karar verebilirdik. Hani nereye giriyor, nereye girmiyor karar verebilirdik. Şimdi kendi adıma da bu yıl e, cevap veremiyorum sorulara. Bir parça bunu açıklamak ister misiniz? Nasıl bir sistemdir bu yedi yüzlük sistem?
Evet, yedi yüzlük sınav sistemi şöyle. Aslında bendeniz bu tarz değişikliklerin e, işin özüne yönelik olduğunu düşünmüyorum. Düşünsenize bir milyon öğrenci girmiş, sıralamaya tabi tutuluyor. Siz birinci olan öğrenciye diyorsunuz ki beş yüz puan aldınız. Ya da birinci olan öğrenciye diyorsunuz ki yedi yüz puan aldınız. Ya da diyorsunuz ki bin puan aldınız. Şimdi burada bir rekor denemesi olmadığı için birinci olan öğrenci istediği her yere gidebilecektir. Bütün okulları tercih edebilecektir. Dolayısıyla puanlama aslında çok da böyle takılıp kalabileceğimiz bir şey değil. Asıl olan sıralamadır. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir güzellik var. Şimdi bu yıl e, S B S puanı yedi yüz olacak. yedi yüz tam puan üzerinden.
Evet.
Yani dün yapılan sınavda yüz soruya yanıt veren, cevap veren, doğru cevap veren öğrencilerin tamamı yedi yüz puan alacak. Ama e, yerleştirme puanı dediğimiz O Y P, orta öğretime yerleştirme puanı yine beş yüz puan olacak.
Evet.
Onu isterseniz şöyle, e, aha, tabii örnekleyelim.
Evet. Lütfen bir örnekleyelim isterseniz. Daha kolay anlatabiliriz o zaman.
Şöyle olsun. Mesela bir öğrenci düşünün. E, altıncı sınıf yıl sonu başarı puanı seksen dört.
Evet.
altıncı sınıfta seksen dört yıl sonu başarı puanı. yedinci sınıfta yetmiş altı olsun.
Evet.
sekizinci sınıfta seksen olsun. Bu öğrenci S B S'de dün yapılan sınavda da altı yüz seksen puan almış olsun.
Diyelim ki.
Evet, diyelim ki bu. Bizim yapacağımız yerleştirme puanı hesabı şöyle olacak. O Y P dediğimiz, yani öğrencilerin okullara yerleştirilirken kullanacağı puan.
Evet.
seksen dört altıncı sınıftaki Y B P yıl sonu başarı puanı, yetmiş altı, seksen ve S B S puanını toplayacağız.
Evet.
Yani altı yüz seksen artı seksen dört artı yetmiş altı artı doksan bölü iki diyeceğiz ve öğrencinin yerleştirme puanı dört yüz altmış beş olacak. Tam puan beş yüz olacak yerleştirmede.
Evet. Evet.
Böyle bir durum var. Bu bize neyi söylüyor? Şunu söylüyor aynı zamanda. yedi yüz tam puan üzerinden ikiye bölündüğünden dolayı üç yüz elli puanı aslında S B S'den geliyor O Y P'nin.
Hı hı.
E, toplamda da yüz elli puanı da okuldan geliyor.
Evet.
Oranlarsak da bunu yüzde yetmişi e, yerleştirme puanının S B S'den geliyor, yüzde otuzu okuldan geliyor. Bu geçen yılda böyleydi. Sadece yüzde beşlik farkla.
Evet.
Geçen yıl yüzde yetmiş e, S B S'den geliyordu, yüzde yirmi beş okuldan geliyordu. Bu sene sadece yüzde beşlik bir artış var.
Evet.
Ama e, tabii kafalar karıştı. Yalnız puan hesabı bu kadar net.
Evet.
Bütün puanlarımızı toplayacağız. Yıl sonu başarı puanımıza S B S'yi katacağız. İkiye böleceğiz. Bizim yerleştirme puanımız ortaya çıkacak.
Puanımız ortaya çıkıyor.
Çocuklar kendileri de dün yapmış olduğu sınav sonucunda e, hesaplama motorları var. Puanlarını hesaplayabilirler, S B S puanlarını. Sonra altı, yedi, sekiz yıl sonu başarı puanlarını ekleyip ikiye böldüklerinde yerleştirme, yerleştirme puanını hesaplayabilirler.
Aynı sonuca ulaşacaklar.
Yani sonuçlar...
Peki ek puan var hocam bir de gündemde.
Aha, evet.
Ek puandan da bir parça bahseder misiniz?
Şimdi ek puan ilk olarak geçen yıl uygulandı. Ee, bu e, TÜBİTAK tarafından geliştirilen, e, yapılan, gerçekleştirilen sınavlarda, yarışmalarda daha doğrusu uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil eden öğrencilere tanınan bir hak.
Evet. Evet.
Bunun da oranını e, ben baktım kılavuzda, başvuru kılavuzunda. Birinci olan öğrenci yüzde on uluslararası sınavlarda.
Evet.
İkinci olana yüzde dokuz, üçüncü olana yüzde sekiz, sınava katılan, o yarışmaya katılan öğrenciye de katıldığından dolayı yüzde yedi puan eklenecek. Geçen yıl ilginç bir şey oldu. beş yüz tam puan üzerinden yapılırken S B S'de on sekiz öğrenci beş yüz puan almıştı geçen yıl.
Evet.
Ama bu öğrencilerin hepsi ikinci oldu. İyi de beş yüz puan aldı. Nasıl ikinci oluyor? Bir öğrenci, bir kız öğrenci e, uluslararası satranç yarışmasında e, ek puandan yedi puan daha aldı ve beş yüz yedi puan aldı.
Evet.
Bu S B S tarihinde ilk defa oluyor.
Evet.
Ve öğrenci birinci oldu beş yüz yedi puanla.
Hatırlıyorum.
beş yüz puan alan diğer on sekiz öğrenci de ikinci olmuş oldular. Bunu ilk defa görmüş olduk.
Evet. Bu yılda böyle bir durum yine söz konusu.
Ek puan uygulaması yine uygulanacak ama uluslararası yarışma olması şartı kaydıyla. Bunun ne gibi bir artısı, avantajı var? Bu aslında e, ders dışı etkinlikleri, aktivasyonları e, taltif etmiş oluyor. Böyle de bir tarafı var e, ek puanın.
Evet. Sonuçta okul faaliyetlerini de desteklemiş oluyor. Peki hocam, şimdi e, bir parça okul puanlarıyla ilgili olarak çok tartışmalar var. Burada bir acaba adaletsizlik var mı? E, bu konuda da arkadaşlarımı aydınlatmak ve görüşünüzü almak istiyorum. Ne dersiniz, sizce var mı öyle bir şey?
Evet. Bu da e, yazılı görsel basında işin içinde olan arkadaşların çok yazıp çizdiği, tartıştığı konuların başında geliyor.
Evet.
Öğrenciler de, e, veliler de bu konuda çok muzdaripler, ne olacak anlamında. E, şimdi aslında okul puanı hesaplanırken şöyle oldu bu yıl. E, iyi okul, kötü okul ayrımı ortadan kalktı. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi de geçen yıl uygulanan e, sistemde Öğrenciler birinci olan öğrenciden etkileniyordu. Bir ayarlama yapılıyordu, bir balans yapılıyordu. Bu yıl o olmayacak. Dolayısıyla öğrencilerin doğrudan yıl sonu başarı puanlarının yarısı alınacak. İyi okul, kötü okul olmayacak. Ama tabii bu durumda avantaj mı dezavantaj mı tarttığımızda e, cömert davranan okullar not anlamında şanslı olmuş olacak. Yani not vermekte cimri olan okullar cezalandırılmış oluyor.
Evet. Evet.
Aslında e, tartışmanın tam da e, ateşlendiği nokta burası. E, bunun bir ayarının olması lazım esasen.
Evet.
Çünkü e, hatta duyuluyor, duyuyoruz da duyuluyor da e, iki tane not gösterilen yerler vesaire geliyor kulakları.
Her şey olabilir.
Ne kadar sıkıntılı bir şey.
Evet.
Onun için bir ayarının, bir balansının olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu anlamda eleştiri ise evet e, bu eleştirilmeli. Çünkü e, mekanizmayı kontrol edemiyorsunuz.
Evet.
Not verme mekanizmasını kontrol edemiyorsunuz.
Peki şimdi ben bu bağlamda hemen şeyi de sormak istiyorum. Gelecek yıl bizi ne bekliyor? Milli Eğitim Bakanımız bir takım açıklamalar yaptı. Okulu sınavın içine bir parça daha çekiyor anladığım kadarıyla, satır aralarında okuduğum kadarıyla. Şimdi sizin gözünüzde nasıl bir dönem bekliyor gelecek yıl öğrencileri?
Evet. Aslında bunun açıklamasını önümüzdeki yıl S B S olmayacak dediğinde bakanlık yetkilileri yapmalıydı. Ama e, soru kendilerine basın tarafından defaatle sorulduğu halde e, yetkililer mezar taşı kadar sessiz kalıyorlar maalesef.
Bravo.
Bir şey söylemiyorlar.
Evet.
Sanki e, söylemeleri gereken kendileri değilmiş gibi davranıyorlar. E, o mantaliteyi de anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum ben. iki üç gün öncesinde e, bakanın, Sayın Bakan'ın katılmış olduğu bir programda kendisine soruldu bu soru. O da okul yazılılarını da e, katacağız işin içerisinde dedi.
Evet.
Böyle bir uygulamadan bahsetti. Fakat e, ne olacak, ne kadar etkili olacak, e, puanlama nasıl olacak, sadece sekizden mi olacak, altılar, yediler, beşinci sınıflar, hatta dört dört dördün ikinci orta kısmını düşündüğümüzde e, olacak mı?
Evet. İşin içinde olacaklar mı?
E, bununla ilgili net bir şey söylenmedi ama e, derhal ya da eski deyimle behemahal bu işin hızlı bir şekilde anlatılması lazım. Çünkü şu an yedinci sınıf olan öğrenciler ve velileri ciddi açıklamalar bekliyorlar. Seneye sınava girecekler mi, girmeyecekler mi, e, durum ne olacak? Benim şahsi kanaatim şudur, yapılması gereken de budur diye düşünüyorum ben.
Evet, sizce ne olacak?
Ee, Ece Hanım, e, merkezi yazılılar yapılmalı beşinci sınıftan itibaren.
Nasıl yorumluyorsunuz? Evet.
E, öğretmen arkadaşların elinden e, not verme yetkisi alınmalı. Bakanlık demeli ki, arkadaş sen dersini öğret, ölçme değerlendirmeyi ben yaparım. Çünkü not vermek öğretmen arkadaşların eve iş götürmelerine sebep oluyor. Eve gittiklerinde bir tomar yazılı kağıdıyla gidiyorlar. E, çocukların ayırması gereken vakti, eşiyle geçirmesi gereken vakti oturup yazılı kağıdı değerlendiriyorlar. Dolayısıyla öğretmenin Bu angaryasını almış olacak. Ve az önce dedik ya, cömert not veren okullar şanslı bu sistemde dedik yıl sonu başarı puanını anlatırken. E, bu durumda e, hiçbir şekilde e, subjektif bir uygulama olmayacak. Her şey objektif olacak. Yani beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıfta yapılan bütün yazılılar merkezi olmalı e, ve o alınan puanla bir üst okula, liseye yerleştirilmeli öğrenciler.
Evet.
Öğrenciler bu pedagojik ikilemden de kurtulmuş olurlar. E, nedir o? İşte hem yazılıya çalışıyor hem sınava çalışıyor. İkiye bölünüyor, parçalan, parçalanıyor. Dolayısıyla merkezi yazılının yapılması ve notu tek e, elden götürmek bu işin en sağlıklı yöntemi diye düşünüyorum.
Evet.
Bu işin buraya gelmesi lazım. Şu da acıdır ki maalesef maalesef yani dil dişin en ağrıyan yerine dokunurmuş ya, söylemeden edemeyeceğim, geçemeyeceğim. Ee, yani neredeyse bir asır olacak bu ülkenin tarihi ama henüz e, yerleşmiş bir eğitim sistemi, bir yerleştirme sistemimiz yok. E, ortalaması üç yıl. Üniversite sınavları da, e, merkez sınavların tamamı, S B S sınavları da, liselere giriş sınavları da. Bu da gerçekten e, bir Türk vatandaşı olarak beni çok üzüyor. Keşke altmış yıl önce uygulanan sistem neyse bugün de o uygulansaydı ya da e, evet, bunu o da bir e, eleştiri olarak kalsın.
Derken kendimizi buluyoruz diyorsunuz. Peki, daralan süremi de göz önüne alacağınızı düşünerek son kez şunu sormak istiyorum. Şimdi bu yıl sınava girdi arkadaşlarım. En, en vurucu soru bu aslında. Şu tercih dönemini, sonuçların açıklanmasını ve tercih dönemini kısaca bize bir özetler misiniz?
Evet. Şimdi bakanlık başvuru kılavuzunda tercihlerin, e, sonuçların daha doğrusu on iki Temmuz itibariyle açıklanacağını söyledi. on iki Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. bir iki gün erken açıklana, açıklayabiliyorlar. on bir Temmuz olabilir, on Temmuz olabilir. Tercihler de geçen yıl olduğu gibi bir sekiz Ağustos arasında, bir Ağustos sekiz Ağustos arasında bekliyoruz.
Evet. Herhalde bu S B S sürecinin en önemli şeyi Ö S S'deki gibi insanların hani süreci bilmiyor olmamaları, değil mi? Hani her şey çok belli, tarihler belli, tercih süreci belli, sonuçların açıklanacağı tarihi önceden e, veriyorlar.
Evet. Evet, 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 evet. Net. Evet. Evet.
Ben de bu anlamda onları tebrik ediyorum.
Evet. Ben e, tercihler için daha konuşmaya vakit, fırsat olur.
Var, evet.
Vakit de var. E, bu anlamda sadece birkaç tüyo vermek istiyorum. Şimdiden neler yapılabilir diye.
Buyurun, buyurun.
Şimdi tercihler belli ki geçen yılla paralellik gösterecek. Bir iki arızalı noktası vardı. Orayı düzenleyecekler çünkü kamuoyu tepkisi vardı.
Evet, evet.
İkinci yerleştirmede, üçüncü yerleştirmede sıkıntı olmuştu. Şöyle olmalı. Öğrenci eğer e, fen lisesini yazacaksa orada sadece sayısal ağırlıklı dersler okuması, okuyacağını bilmeli. E, işte Anadolu Öğretmen Lisesi yazacaksa orada fazladan müfredata ek olarak öğretmenlik dersleri okuyacağını bilmeli. Yahut işte sağlık meslek lisesi vesaire yazılacaksa e, yani öğrenciler şimdiden e, Tercih ettikleri okulu, tercih edecekleri okulu, düşündükleri okulun böyle sitelerine girip kadrosunu, sosyal imkanlarını vesaire neler yapılıyor, neler yapılıyor.
Yani kafalarında bir prototip aslında oluşturmalılar şimdi de.
Çünkü evet, şimdiden düşünmeye başlamaları gerekiyor. Çünkü eğer o son haftaya bırakırlarsa ciddi bir telaş oluyor.
Evet.
Şimdiden rahat rahat hem tatillerini yapsınlar, dinlensinler, istirahat etsinler, hem de tercihlerde ne yapacağız, ne yapılmalı onları düşünsünler diye tavsiyede bulunmak istiyorum.
Evet. Bizler de zaten e, hem tercih döneminde, yani neredeyse Temmuz ayının tamamında ardı ardına yayınlar yapacağız ve buradan arkadaşlarımızı sizlerin eşliğinde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız, ayağınıza sağlık, eksik olmayın.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bizden bugünlük bu kadar. Haftaya L Y S'ye girecek arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz Eğitim ve Başarı ekibi olarak. Haftaya yine sınavı değerlendiren programla hem cumartesi hem de pazar ekranlarınızda olacağız. Biz bu programı yapım ortağım sevgili Müge Arda ile beraber C N N ekibinin eşliğinde hazırladık ve ekranlarınıza getirdik. Görüşünceye kadar hoşça kalın.